Nefis, gazap ve şehvetten mürekkep oldu. Azıcık nefis bahsedeceğiz. Neden edeceğiz? Ya şeytanı şeytan yapan nefsi. Şimdi kitap geliyor, okuyacağım oraya, hayrette kalacaksınız. Herkesin bir şeytanı varken, şeytanın şeytanı olmadığı halde Allah'a bu kadar azgınlık göstermesi nefsin belasıdır. Kitap diyor, herkesin kendine göre bir şeytanı vardır. Herkesi kandırıcı geliyorum oraya. Bir şeytan vardır. Şeytan şeytan olmadan, onun şeytanı yoktu ki. Neden bu kadar Allah'a azgınlık gösterdi? İşte onun için kitabı, Terbiye-i Nefis kitabına döndüm. Nefsi sebebiyle muhteremler, nefsin zulmü şeytanınkinden eşettir. Eşet daha kötüdür. Nefis ıslah olmazsa arkadaş şeytanıdır. Şeytan, şeyde var yine, Hazreti Ömer Faruk için, Hazreti Ebu Bekir için ne dersin ya iblis? İblis bir gün şeytanın hileleri, Resul-i Kibriya aleyhisselam bir e, ensarın evinde toplanmış iken Muaz bin Cebel Hazretleri'nin hadisinde zelil bir perişan halde kapıyı çaldı. Kapıyı çaldıktan sonra destur var mı, içeriye gireyim, bir hacetim var söyledi. Bunun üzerine Fahri Kainat buyurdu. Bu kapıda sizi hacetim var diyen kimdir bildiniz mi? Bilmeyiz, Allah ve Resulü bilir. O melun şeytandır buyurdu. Bırakın içeriye gelsin. Benim gözümün nuru Hazreti Ömer Faruk celallendi. Ya Resulullah müsaade et şunun bir boynunu vurayım. Azametli, celalli, dini gayreti galip. Hazreti Ömer Faruk Hamburglu, ya Resulullah şunun boynunu vurayım. Ömer vazgeç. Sen de bilirsin ki o mühlet verilmiş kıyamet kopana kadar Allah onun ruhunu kabzettirmez. Sen onu bırak, içeriye şeytan melun girdi. Bize gözüktü. Muaz bin Cebel Hazretleri naklediyor. Bir de baktık ki şekli şu, bir ihtiyar, şaşı, aynı zamanda köse, çenesinde altı yedi tane keçi kılı gibi kılı var. Gözleri yukarı doğru açılmış. Bizim gözümüz yana, onunki yukarı açılmış. Kafası büyük bir fil kafası gibi, dudakları bir manda dudağı gibi. Mülevvesere. Selam verdi. Muhammed Aleyhisselam selam Allah'tan dostlarınadır. Seninki olmaz buyurdu.
Nedir senin vazifen? Adem oğullarını kandıracağıma anlatacağım. Onları nasıl aldattığımı söyleyeceğim. Onun için Rabbim beni görevlendirdi. Eğer ben yalan söylersem Rabbimin bir melaike geldi. Ya Muhammed sen, ya Muhammed melek bana geldi. Sen Rabbin emriyle ya lain şeytan git Resulullah'ın sorularına doğru cevap ver. Sen eğer doğru vermezsen seni düşmanların arasında zelil ve perişan ederim, kül ederim, rüzgar gibi savururum deyince ben işte geldim söyledim. İblise dikkat et şimdi. Madem doğru söyleyeceksin, senin en sevmediğin halk arasında kimdir? Şeytan şu cevabı verdi. Sensin ya Muhammed. Salat selam getirin. Sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın yaratıkları arasında senden çok nefret ettiğim kimse yoktur. Demek bu iblis Muhammed Aleyhisselam'a adavet ederse bana acır, sana acır, filana acır, bunu geçin. Bunda acıma hissi yok. Neden olduğunu şimdi oraya da geleceğim. Sensin ya Muhammed. Senin gibi kim olabilir? Benden sonra en çok kimseleri buğz edersin. Müttaki gençleri, Allah yoluna itaat eden gençleri. Kimi sevmezsin? Sabırlı bildiğim şüpheli işlerden sakınan kimseleri. Sonra sabırlı olan fakiri çok severim. Derdini kimseye açmaz, halinden kimseye şikayet etmez. Peki bu fakirin sabırlı olduğunu nasıl bilirsin? Ya Muhammed, ihtiyacını kendi gibi birisine açmaz. Her kim ihtiyacını kendi gibi birine üç gün üst üste açarsa, anlatırsa Allah onu sabredenlerin defterinden siler. Sofi işimiz çok zor. Öyle bilgili iblis ki ne söyledi ayetle, hadisle, hakikatle haber veriyor. Sabırlı bildiğim şüpheli kimseden sakınırım. Sonra sabırlı olan fakiri ihtiyacı hiç kimseye anlatmaz, halinden şikayet etmez. Peki o fakirin sabırlı olduğunu nasıl bilirsin? Ya Muhammed, selavat getirin ya Muhammed dedikçe ihtiyacını kendi gibi birine açmaz. Her kim ihtiyacını kendi birisine, kendi gibi bir birisine Üç gün üst üste açarsa, anlatırsa Allah onu sabredenlerden saymaz. Demek üç gün şikayet hakkımız yok. Sabırlı kimseler bu işi yapmaz. Derdini anlatmaz. Hastalığın var, Allah biliyor. Önüne gelene vırt da vırt, vırt da vırt. Yüz kere günde derdini tekrar eder. Bu sabırlı kimse değil, sabrın mükafatını kaybeden sabırsız kimsedir. Sonra kimi sevmezsin? Şükreden zengini. Şükreden zengini nasıl bilirsin? Onu görürüm ki helaldan kazanır. Demek zenginliğin şartı haram olmayacak. Faiz asla olmayacak. Bir anda, bir adamda faiz varsa, ufacık az bir faizle bir ev aldıysa, o evin içinde o adamın ibadetlerinin kabulü mümkün değildir. Zinanın el tutması, göz bakması haram, kadını okşayıp sevmesi haram, fiili işlemesi haram. Zenginin de faiz yemesi haram. Sofi sakin faiz yeme, az bir ücret diye ev almaya kalkma, az bir faiz diye yutma. Sonra ömrün boyunca belan kabul olma, belan artar, duan kabul olmaz. Yediğin çoluk çocuğun haram olur. Bir kimse haram lokma, haram lokma yerse o çocuklar salih evlat olmaz. Anaya babaya isyan eden evlat olur. Zenginde kaldık. Onu görür, görürsem ki helal kazanmış, mahalline harcıyor, hacet miktarı harcıyor, faiz yemiyor, israf etmiyor. Bu şükreden zengindir. Peki ümmetim namaza kalkınca hali nasıl olur? Ya Muhammed, beni sıtma tutar titrerim. Neden böyle olursun layın? Çünkü ben Allah'a secde etmedim. Kim Allah'a bir namaz içinde bir kere secde ederse Allah onun derecesini bir derece yükseltir. Ben mahvu perişan olurum, sıtma tutarım ki o secdeden kendimi mahrum ettim. Ebedi de secde etmiyor. Kim Allah katında bir kere secde ederse Allah onun o namazdaki secdesini bir mertebe, bir derece yükseltir. Ben neydi o meşhur kitap söyle? Ebu Talip Mekki, Kutül Kulüp'te okudum. altmış sene Mekke'de mücavir kalmış. Buyuruyor ki ben sahabelerin hayatını okudum.
Onlar rükû ettikleri zaman yediden aşağıya rükû etmezlerdi. Rükû diyemedim. Onlar rükûda yediden aşağı tesbih etmezlerdi. Subhane, Subhane Rabbiyel Aliyyül Azim. Subhane Rabbiyel Aliyyül Azim. Yediden aşağı etmezlerdi. Ben bunu okuyalı rükûda yedi adet tesbih etmeye çalışıyorum. Sahabe ve uluları secdeye gidince yirmi bir adet secde ederler diyemedim yine. yirmi bir adet secdede zikir ederlerdi. Sübhan Rabbiyel Ala, hiç değilse Sofi, Allah Muhammed aşkına yedi kere tesbih et. Kardeş, başımıza ne gelirse Allah'a itaatsizlikten geliyor. Varımız yoğumuz namaz. Namazın hükmünü biri birinden ayırmak lazım gelir. Bir kimse namaz kılarken rükünlerini ayırmazsa namazı olmaz. Kıyam, taş gibi ayakta. Rükû, sen böyle ölmüşsün de böyle kalmışsın gibi görülecek. Hanefi mezhebinde beş tane tadile erkanı vacibi var. Birisi bu. Rükûda ölmüş, iki büklüm kalmış. Yedi tane tesbih edecek. Rükûdan doğruldu şimdi birinci tadile erkan Hanefi'de. Rükûda yedi tesbih duracak. Semiyallahu lümen hamide. Beni gören uzaktan ayakta dikiliyor zannedecek. Semiyallahu lümen hamide, Allahu Ekber, vacibi terk etti. Vacibe sehiv secde ister. Vacibi terk etmek azabı ilahiye duçar olur. Sofi bir namazın var, Allah aşkına onda şeytana yem yapma. Kıyamda belli, kıyamda belli. Fatiha okuyacağım, manasını bil. Kardeş, iki yerin manasını bilmek her namaz kılana vaciptir. Fatiha'nın manasını illa bilecek. Oturunca ettehiyyatı bilecek. Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim, Maliki yevmiddin. Bunların manasını bilecek. Rahman kimdir? Rahim kimdir? Maliki yevmiddin kimdir? İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. E bunu Allah hitap edecek. O anda aklında dünyadan bir meta varsa ben sana ibadet eder, senden yardım umarım. Umarım o zaman o onun ilahı olur.
İhdina sıratal müstakim. Dosdoğru, peygamberlerin Kur'an'ın ulaştırdığı dosdoğru yola ilet. Ya namaz kılıyorsun, bu dua. Allah'a hitap ediyorsun. Maliki yevmiddin. Din gününün sahibi sensin. Rahim olarak herkesin rızkını verirsin. Rahman olarak müminleri korursun. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Ancak senden yardım umar, ancak sana ibadet ederiz. E namaza durdun, Allah'la konuş. Allah'la konuşma mekanı. Elimle dünyaya attım. Kalbimi hakkın birliğine, Beytullah'a dönerek kalbimi Allah'ın vahdaniyetine çevirdim. E bunlar olmazsa namaz olmaz ki. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn ihdina sıratal müstakim sıratal lezîne en'amte aleyhim aleyhim minen nebiyyine ve sıddıkîne ve şühedâi ve salihin. Beni onların dosdoğru yoluna götür. Aleyhim lafzı, aleyhim lafzı minen nebiyyine ve sıddıkîne ve şühedâi ve, ve salihin. İhdina sıratal müstakim. Dosdoğru. Nebilere, sıddıklara, velilere, salihlere beni uzat. E sen namazda hiç Allah'a yalvarmıyorsun ki. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Nebilere, sıddıklara beni ulaştır. Minen nebiyine ve sıddıkine ve şühedâi ve salihin. Nebi, sıddık, şüheda, salihlere beni ulaştır. E sen Hamburg'da namaz kılıyorsun, Allah'a bunlara ulaştır demiyorsun. Hamburglu. Gayril mağdubu aleyhim. Ya Resulullah, mağdup nedir? Mağdup Yahudidir. Bir günde iki yüz peygamber katletmiştir. Bir günde yetmiş beş peygamber katletmiştir. Ya Rabbim beni nebilerin, sıddıkların, şehitlerin, salihlerin yerine uğrat. Yahudilerin mağdubi olan Yahudilerin ahlakına, işine uğratma. Mağdup nedir? Mağdup Yahudidir. Gayril mağdubi aleyhim. Yahudilerin itikadına, çirkin fiiline beni uğur, u, ula, ulaştırma. Velen dallin. Dallin nedir ya Resulallah? İsa Aleyhisselam'ın şerik koştuğu İsevilerin yolu dallindir, delalettir. Onlar İsa'ya ilahlık vasfı verdi. Allah'ın oğlu dedi. Kuts, kuts, kutsül ruhla birleşti dedi. Ya Rabbim beni nebilerin, sıddıkların, şehitlerin yoluna uğrat. Yahudinin ve Hristiyanın yoluna uğratma. Amin. E sen bir kere bunu demiyorsun ki ya. Başında takke yok. Helallaştık.
Başında takke yok. Sırtın açılır görülür. E, yedi kere tesbih edeceksin. Sübhan Rabbiyel Azim. Sübhan Allah'ül ya bunu leylek de yapar, tavuk da yapar, güvercin de. Rükünlere ayır. Kıyamda ayır, dimdik dur. Rükûda sakin dur. Semiyallahül menhamide. Bir tesbih miktarı dur, vücudun bir sakin olsun. Allahu Ekber. yirmi bir kere secdede tesbih oku. Sahabeler böyle kıldı diyor. Kutül kulüp, Ebu Talip Mekki. Yahu secdede yirmi bir tesbih yapmıyorsun. Bari yedi kere yap. Yedi tesbih yap ya. Şeytana inadan yap. Eşeğoğlu eşek sen yatmadın, secde yapmadın. Vallahi senin inadına ben secdede on beş tesbih yap, yapacağım. Yap yahu. Ettehiyyat bilmez. Demek ki secdede durmak tadile erkanın rükû bir. Rükûden doğruldum Hanefi mezhebi iki. Birinci secde üç. Yedi tesbih. Allahu Ekber doğruldum secdede. Beni gören oturuyor zannedecek. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bu bizim Sofi'nin namazı horozun tavuk yediği oldu. O, diyemedim ki ya. Bizim horozun arpa buğday yediği oldu. Tavuk yemez horoz. Tavuğunla horozun arpa yediği oldu. Secdeden doğrul. Allahu Ekber. Vücudun bir sükunete gelsin. İkinci secdeye git. Ettehiyyatü lillahi. Dil ile yapılan Muhammed Aleyhisselam, Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Miracı İlahiye'de Allah'a kulluğun şartını gösterdi. Miracı Nebi ve Nebevi sallallahu aleyhi ve sellem Üstad Bediüzzaman bunun tefsirini yaptı. Muhammed Aleyhisselam ümmeti Muhammed'in peygamberi olduğu için o günden bugüne, bugünden kıyamete kimin ne ibadet yaptıysa senin askerler kaçıp gidiyor Mustafa. Onlara yazık olur, bana bir şey olmaz. Boş ver çorbayı pilav. İçiriyorsun, içiriyorsun yine aynı. Ettehiyyatü lillahi. Muhammed Aleyhisselam o günden bugüne, bugünden kıyamete bütün ümmetinin ibadetin şartını koştu. Nasıl? Ettehiyyatü lillahi. Dil ile yapılan ibadetler, Ve selavatı ve tayyibatı, bedenle mal, malla yapılan ibadetler sana mahsustur. Demek kul bütün ibadetlerinde dudağıyla, malıyla, canıyla Allah'a ibadet ettiği zaman Allah maksadıyla olmazsa o ibadet batıldır. Ya Rabbim, ettehiyata oturdum. Dilimine, cesedimine, karınca kaderince ne malım varsa bununla yaptığım ibadet sana mahsustur diyecek. Ettehiyatü lillahi ve selavat beden ve tayyibat mal sana mahsustur. Esselamu aleyke eyyühen nebi ve rahmetullah berekatuhu. Allahu Teala da ey Habibim, Allah'ın rahmet bereketi senin üstüne olsun. Benim ibadet de içinde, seninki de içinde, seninki de içinde. Şimdi ben hissemi, rahmetimi alacağım. Ve esselamu aleyna ibadillahi salihin. Allah Resulü'nün rahmet bereketi salihlerin üstüne de olsun. Allah'ın Resulü Esselamu aleyke ya nebi ve rahmetullah berekatü. Ya Habibim, Allah rahmet bereketi sana olsun. Şimdi bütün hepimizin malı Resulullah'ta. Resulullah bize dağıtacak. Esselamu aleyne ve ala ibadillahi salihin. Ben o zaman selam vereceğim Resulullah. Ya Resulullah, ben de salihlerden kıl. Benim de ibadetteki hakkımı ver. Şu halde ettehiyyat müminin Allah Resulü ile bir ve beraber Allah'ın huzurunda muamele-i Rab, muamele-i Rabbaniyedir. Allah'ın Resulü her birimiz için ibadetin şartlarını Allah'tan getirdi Miraç'ta. Ettehiyyatü lillahi, bütün ümmetimin dil ile yaptığı ibadetler ve selavatı, beden ile yaptığı ibadetler, ve tayyibat, mal ile yaptığı ibadetler sana mahsustur. Demek bu maksatla yapmazsak şeytan namazımızı çalar. E, Peygamber'e Allahu Teala ve esselamu aleyke eyyühen nebi ve rahmetullah berekatühü. Ey benim Habibim, ümmetinin amellerini kabul ettim. Benim rahmet ve bereketim senin üstüne olsun. Benimki kaldı şimdi, bütün hepimizin malını Resul-i Kibriya aldı. Habibi Hüda'da tevzi ediyor. Ve esselamu aleyne ve ala ibadillahi salihin. Ya Resulallah, ben de senin ümmetinim. Ya Rabbim beni salihlerden yap. Salihlere dağıttı Resulullah. Hamburglu salih kimdir? Ömer Nasuhi Bilmen Hazretleri Salih'i tarif etmiş. Ameli tartıldığı zaman sevabı günahından çok olan adam salihtir. Olmadı.
Bu, bu, bu bahis olmadı. Sen, ben, o, bu. Hilali, Şehr-i Ramazan hilalini görmek için salih bir kişi yeter. Kimdir salih? Ameli tartıldığı zaman sevabı günahına çok olan adam salihtir. E senin günahın çok, sevabın azsa Allah'ın rahmetinin sende hissesi hakkı yok. Ne olacak kardeş? O zaman bunu kesmekte hak varmış. Esselamu aleyne ve ala ibadillahi salihin. Ya Rabbim senin rahmet bereketin salih ümmetimin üstüne olsun. E salih kim? Salih Ömer nasıl bilmem, ilmi hal açalım okuyalım. Salih sevabı amel defterinde günahından çoksa bu adam salih. Bu adam zaten cehenneme düşmez. Günahı çok olup ameli az olan cehennemde biraz yanar. Ama sevabı çok olan doğru cennete gider. Bir miktar sırat üstünde sıkıntı çeker, kıyamet sıratta, ama cennete girer. E peki hiç gay- hiç gayret ediyor muyuz ki biz Resulullah'ın tevzi ettiği salihlerden olalım? Şimdi ben hazine memuruyum. Milyonla altınım var. Bana emir verdi, salihlere dağıt. O zaman salih pasaportlarınızı çıkaracaksınız. Salihler elini kaldırsın. Ben salihim diyemezsin ki. Amelinin sevabı günahından çoksa salihsin. Salih değilse mecdi talihte buyuruluyor. Sen o Resulullah'ın seva, dağıttığı sevaptan hissedar olamazsın. Ne olacak halin? O zaman halin ne olacak kardeş? Niçin ben ayağa kalktım? Namaz bir alışveriştir. Namazını doğru kıl, bir secdede fazla kalman dereceni arttırır. Vaktinde kıldığın namaz senin mertebeni yükseltir. Namazın şartında kaldık. Salih olanlar Allah'tan Resulullah'a gelmiş. Esselamu aleyke eyyühen nebi ve rahmetullah berekatü. Allah'ın selam ve rahmet bereketi sana olsun. O zaman Resulullah'ta kaldı hepimizin malı. Resulullah ümmetine kıyamete kadar olacaklara tevzi etti. Esselamu aleyne ve ala ibadillahi salihin.
Senin rahmetin salih ümmetime de olsun. Şimdi Allah'ın Habibi sallallahu aleyhi ve sellem rahmeti tevzi ediyor. Hadi salih pasaportlarınızı çıkarın. Amellerinizi tartın, sevabınız günahınıza galip gel. Yok, o zaman işiniz zor. O zaman işiniz zor. Onun için amel etmeye mecburuz. Onun için şeytana uymamaya mecburuz. Onun için nefsin rezaletine girmemeye mecburuz. Yoksa salih olamazsın. İbn Abidin radıyallahu teala anh Hazretleri beyan buyuruyor. Ben kırk senedir ettehiyyat okuyorum. Esselamu aleyke eyyühen nebi ve eyyühen nebi ve rahmetullah. Esselamu aleyne ve ala ibadillahi salihin. Ve aleyküm selam İbn Abidin Allah Resulü'nün selamını duyuyorum. Ben kırk senedir bu selamı duymadıysam namazımı kaza ettim diyor İbn Abidin Abidin Mevlana Ali Zülcenneyn Hazretleri'nin halifesi. Şu halde sofilik bu. Geçen hafta tam kamille anlatamadım. Nefsi ıslah letaifleri çalıştırmaya bağladım. Letaifler kalp, ruh, sır, hafi, ahfa çalışırsa vazife-i asliyesi vatanına döner. Nefis onların peşinde terakki eder. Nefis emmarelikten çıkar, mutmaineye girer. İnsan insanı kamil olur. İnsanı kamil olunca memur edilir. Benim gözümün nuru Gavs'un Seyyid Abdülbaki, Seyyid Muhammed Raşid Gavs-ı Kassevi Şah-ı İzne Hazret gibi bir kısmı makamında kalır. Şu halde irşat makamında olan letaifleri çalıştırır. Nefsi peşine takar. Nefsiz Allah'tan başka kimseye itaat etmez hale gelir. İtaat etmeyince o kimse safiye makamına erişir. Dünyaya tenezzülen gönderilir. İnsanları irşat ve hidayet etsin diye. Onun için kamil olmayan mürşidin elini tutan terakki etmez. Benim gavsumun büyüklüğüne bak gel. Allah'ın hakkı, Muhammed'in hakkı için konuşuyorum ki şu anda Gavsımız oğlu Seyyid Mübarek Avustralya kıtasında, Avusturya demedim, Viyana demedim, kıta kıta Avustralya, Avustralya kıtası Sydney, Melbourne'da. Önce buradan Amerika'ya gitti. Amerika'da tekkelerimizi tanzim etti. Oradan Kanada'ya geçti. Kanada'dan Endonezya, Malezya, oradan Avustralya. Senin şeyhin dünyayı tuttu. İrşat makamı dünyaya hakim oldu.
Ben kırk senedir sohbet ediyorum, övünmece yok. Şu kadar evliya menkıbesi anlattım. Gavsımızın makamı gibi mürşidi dünyanın dört tarafını tutan bir mürşid kitaplarda yok. Senin mürşidin dünyaya avucuna aldı. Sen hala ameli salih işleyip de kitapların üstüne çıkacağım ama kitaptan korkuyorum. Kitaba çıkacağım, çıkamıyorum. Senin mürşidin cihana hükmü yürüdü. Avustralya kıtasında kardeşim var. Kanada'dan bir profesör geldim, menzilde gördüm. Kanada'da profesör. Kanada'da sofiler var mı devletlin dedim. bin altı yüz tane sofi var, hatme yapıyoruz dedi. Amerika'da tekkeler var. Avrupa'da yedi sekiz devlette, bilmiyorum sayısını, üç yüz mü diyeyim Abdurrahman? Kaç diyor? Yaklaşık iki yüz tekke var. iki yüz tekke sahibi kitaplarda yok. Yakın tarihte Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin müridi çoktu. Ondan sonra böyle Gavs-ı Kasrevi, Sultan Seyyid Muhammed Raşid gibi er oğlu er hidayet rehberi, sancağı Muhammedi'yi elinde taşıyan bir zat çıkmadı. Ne diyorsun sen? Şunu diyorum. Böyle bir zatın elinde ameli salihim çıkmazsa, sevabım günahları geçmezse, her gün ettehiyyatta Allah Resulü'nden bana rahmet yok, yazık değil mi? Ayağa kalktım iyice göresiniz diye. Esselamu aleyne ve ala ibadillahi salih. Bana indirilen Allah'ın rahmet bereketi salihlerin üstüne olsun. Salihler elini kaldırsın. Sevabı günah defterinde günahından çoksa salih, değilse salih değil. Fasık, günahkar. Ben bugün bu parayı kazanamazsam Allah Resulü'nden nasıl rahmeti alırım? Allah'ın rahmetine nasıl ortak olurum? Bu bir devlettir. Bu gavs bir nimettir.